Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepimize geçmiş olsun. Kerkük bir PKK terör örgütü şehrine dönüştü artık. Bu kesinleşti. Nasıl kesinleşti? Irak Yüksek Mahkemesi Türkmen milletvekillerinin ve Arap Kerkük milletvekillerinin, meclis üyelerinin yaptığı itirazı reddetti. Bu da şu demek, artık Kerkük Yekiti yani Talabani'nin kontrolüne girdi. Talabani de PKK'nın, daha doğrusu PKK'nın bir müttefik olduğu, iç içe geçtiğini hepimiz biliyoruz. Bu süreç nasıl işledi arkadaşlar? Böyle hemen kayıtlarıma, notlarıma bakarak söylüyorum. Yani Yüksek Mahkeme Kerkük İlk Meclisi'nin itirazlarını bugünkü oturumda iptal etti. Yürütmeyi acilen durdurma talebini reddetti ve bunu aciliyet barındırmadığını söyledi. Başvuranlardan biri de Türkmen Cephesi lideri Hasan Turan, Kerkük İl Meclis Üyesi Sevsan Abdülvahid, bir de Kerkük'ün eski geçici valisi Arap İttifakı lideri Rekan Cuburi tarafından yapılmıştı. Bakın böyle güçlü bir muhalefet vardı. Ancak Bağdat'ta bulunan Irak Yüksek Mahkemesi, yani Anayasa Mahkemesi'nin büyük çoğunluğu Şiilerden oluştuğu için Kerkük'teki Şii Türkmenler olmasına rağmen Türkmen ve Arapların taleplerini kabul etmedi. Yekiti'ye meyletti. Bu da şu demek, sadece Türkmenlere karşı bir gol atmadı Anayasa Mahkemesi, mevcut hükümete gol attı. Sudani'nin hükümetine. Çünkü Sudani İran'ın etkisinden uzaklaş tutmaya çalışıyor kendi ülkesini. Oysa Irak Anayasa Mahkemesi Tahran Anayasa Mahkemesi'nden neredeyse hiçbir farkı yok. Üyelerin büyük çoğunluğu tamamen Tahran'a ve Ayetullah Hamenei'ye bağlılar. Ve Hamenei tabii olarak Kerkük'te problem olmasını, Türkmenlerin, Sünni Arapların, hatta Şii Türkmenlerin bile orada bir sorunla, bir kaosla boğuşmasını ve kendilerinin vekil savaşçılarının gidip orayı düzeltmesini ister. Hamenei, Müslüman kanının akıtılıp kendisinin, kendi ülkesinin çıkarlarını Müslüman kanı üzerinden sağlamayı isteyen bir çirkin bir politik figürdür. Yani 30 yıldır kendi Müslüman kanı üzerinden kendi ülkesinin çıkarlarını koruyan ve Müslüman kanı akıtarak ülkesini ayakta tutmaya çalışan bir siyasi lider maalesef. Aynı zamanda dini lider. Şimdi Kürdistan bu karardan sonra Kürdistan Yurtseverler Birliği'nin valisi olan Rebuar Taha'nın önünde bütün yollar açıldı ve Rebuar Taha artık Kerkük'te sorunsuz ve çok rahat bir şekilde valilik yapabilir. Tabii bu da daha önceki videolarımda söylediğim gibi PKK Kerkük'te iki tane mahalleyi Kürtlerin, daha doğrusu Kürtlerin demeyeyim, Kürtlerden, Araplardan ve Türkmenlerden arındırarak PKK'li teröristleri yerleştirip adım adım Yekiti ile Talabani ile birlikte Kerkük'ü tam bir Kuzey Suriye'ye çevirmek istiyor. Burada ne kadar başarılı olacak, Türkiye ne yapacak, bunları hep beraber göreceğiz. Tabi bu arada sadece Türkiye değil, Irak, Bağdat hükümetinin de bu konuda Türkiye ile işbirliği yapıp yapmayacağını göreceğiz. Şimdi Kerkük'te PKK'nın yerleşmesi demek, Kuzey Suriye'de sıkışan teröristlerin tekrar o Amerika'nın açtığı koridordan, Sincar'dan Kerkük'e gidip yerleşip güven içerisinde yaşamak isteyeceklerdir ve bir yandan da Türkiye'ye yönelik, Türklere yönelik ve Irak hükümetine yönelik terörist faaliyetlerini yeniden hızlandıracaklar, hız vereceklerdir. Bu durumun olmaması için ne yapılması gerekiyor? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile Irak Federal Cumhuriyeti hükümeti bir an önce oturup bir anlaşma yapıp teröre karşı işbirliği ve ortak operasyon mütabakatı imzalamalı arkadaşlar. Sadece işbirliği yetmiyor. Türkiye Cumhuriyeti eğer Irak hükümetiyle ortak teröre karşı ortak operasyon mutabakatı imzalarlarsa o zaman hem Yekiti'nin hem PKK'nın Kerkük'te kolunu kanadını kırmış olursunuz. Bunu çok acil bir süreçte yapmak lazım. Bu süreç uzadıkça PKK terör örgütünün şehirdeki varlığı ve gücü daha da artacaktır. Özellikle şehir savaşlarında kullanılacak olan silahlar ve ağır silahların şehre taşınması konusunda bunları bir hayli avantajlı duruma geçecektir. Zaman geçtikçe Yekiti ve PKK bu ağır silahları Kerkük'e taşıyacaklardır. Bu arada merkezi hükümet belki Haşdi Şabi'nin de şehirde güçlü üs kurmasını isteyecektir. Ancak bu Haşdi Şabi PKK ve Yekiti ile savaşabilecek güç ve yeteneğe sahip değil. Bu anlamda Türk ordusunun oradaki varlığı ve Türkiye'nin yerel halkla olan yakın diyaloğundan dolayı orada ciddi bir operasyon yapabilir. Sadece Haşdi Şabi olursa çok net söylüyorum, Arap muhalifleri, Arap silahlı güçleri Haşdi Şabi'ye katılmayacaktır. Çünkü Kerkük'te çok güçlü bir Nakşibendi ordusu var. İzzettin El-Duri'nin kurduğu Nakşibendi ordusu var. Ve Nakşibendi ordusu eğer Türkiye Irak'la ortak operasyon mutabakatı imzalarsa Nakşibendi ordusu da bu zaman katılır bu güce. O zaman Kerkük'te PKK terör örgütünün ve Yekitili teröristlerin temizlenmesi daha kolay ve daha düşük zayiatlı ve maliyetli olacaktır.
Umarım ve dilerim bizim Dışişleri Bakanlığı ve hükümet ve istihbarat servisleri bu konuda bizim düşündüğümüzü belki daha ilerisini düşünmüş ve harekete geçmişlerdir. Tabi burada sorun şu, Irak hükümeti. Irak hükümeti şu anlamda sorun. Başbakan ister bunu. Ancak Irak hükümeti de yekpare değil. Başbakanın kabinesinde Hamenei'ye, İran'a bağlı hala birçok maalesef birkaç kabine üyesi var. Bir esas diğer kötü durum, savunma bürokrasisinin önemli bir kısmı Bağdat'a değil Tahran'a bağlı. Yani bunlar Hamenei'nin iki dudağı arasında çıkacak olan söze bağlı. Hem ordu hem Haşdi Şabi ve hem de ordunun kanatları altına alınan diğer Şii milis grupları bu anlamda Sudani'ye değil, Başbakan'a değil, Tahran'a bağlılar. Öbür taraftan Tahran'ın vekili de Irak Cumhurbaşkanı. Irak Cumhurbaşkanı yetkili bir Kürt, yasa gereği öyle olması lazım. Ancak o yekiti biliyoruz ki İran rejimiyle tam ortak ve tam birçok alanda mütabakatları vardır. Kendi sıkışan teröristleri yekiti üzerinden İran'a götürüp saklıyorlar. Tekrar ortam normale dönünce İran ordusu ve istihbaratının korumasında olan teröristler tekrar yekiti üzerinden, Kuzey Irak üzerinden Türkiye'ye yönelik terör faaliyetlerine başladığını hepimiz ve herkes biliyor. Umarım ve dilerim Türkiye Cumhuriyeti Devleti, savunma bürokrasi ve dışişleri bir an önce bu konuda harekete geçer ve Irak, Bağdat hükümetini de bu konuda ikna eder, her şeyi serer önüne koyar ve Bağdat hükümetinin önünde bekleyen felaketi gösterir. Ortak operasyon mutabakatı imzalanır. O zaman artık yetkili teröristler ve PKK'li teröristler bunu düşünsün derim. Sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim.